İyi bir niyetle içki masasına gidiyorsun. İkram ediyor, kıramıyorsun, içmeye başlıyorsun. Çıktığın zaman kafan bulanmış ve şöyle diyorsun. Ya benim niyetim iyiydi aslında. Benim kötü bir niyetim yoktu. İçmiş bulunduk. Bu niyet seni kurtarmaz ki. İçki içilen yerde bulunamazsın. Bulunamazsın. Yasaktır. Niyetin ne kadar iyi olursa olsun bulunamazsın. Bak burada kardeşimiz bir dosya getirmiş. İçki içilen yerde bulunmak bir tarafa. Şimdi sapık bir cemaat var, diyalog cemaati. Sohbetlerimde ara ara bunların hidayeti için beddua değil, dua ediyorum elhamdülillah. Ve insanlara aktarmaya, anlatmaya çalışıyorum ki yanlışlarını bilsinler. Şimdi bu diyalog cemaatinin son bombası Kur'an'ı içki masalarına meze etmek. Hafta arası bir kardeşim bana bir video yolladı. Videoyu izledim. Çok sevdiğim bir hoca, Beyazıt Camii'nin imamı, içki masalarının bulunduğu yerde Kur'an okuyor. Bakın buyurun. Televizyonda biraz haberlere baktıysanız bunu görürsünüz. İçki masasında Kur'an okuyor. Diyalogçular Rusya'da toplanmışlar. 12 dinin temsilcisiyle beraber. Hadi bir ayin yapalım. İşte bütün dinleri birleştirelim. Şu bu. Her zamanki saçmalığı biliyorsunuz. Mesele buradan bir adım ileriye gidiyor. Nedir o? İçki içmek isteyenlere tak içki götürüyorlar. Milletten topladıkları zekat ve sadaka paraları nereye gidiyor? İçkilere gidiyor. İçki dağıtıyorlar. Dinleri birleştirelim. Daha berbatı ne? Hocanın bir tanesini insanlar Kur'an'dan etkilensin diye oraya çıkartıyorlar. O da Kur'an okuyor. Sesini en güzel tonda yükseltiyor, inceltiyor. Orada bazıları önünde içki varken duygulanıyor ve ağlıyor. Kur'an'ı dinlerken ağlıyor. Ama önünde içki şişesi. Allah size hidayet versin be. Ne yaptınız bu dini oyuncağa çevirdiniz ya. Allah Teala bu insanların peşinde giden kardeşlerimize hidayet nasip etsin. Uyanıp anlamayı nasip etsin. Bak size ef'ali küfürden, elfaz-ı küfürden bir iki madde söyleyeyim. Bu adamlar ne yaptı bak şimdi. Bir adam içki içse İslam'daki hükmü nedir? Fasıktır. Günahkar demektir. Bir adam içki içerken şöyle dese, Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda bu adamın hükmü nedir? Kafirdir. Bak az önceki adam içki içiyor. Fasık, günahkar. Tövbe ederse affolma ihtimali var. Bu adam da içki içiyor. Aynı fiili yapıyorlar. Tek bir hareket yapıyor. Allah'ın adıyla içki içiyor. Allah Kur'an'da bu içkiye necis dedi. Şeytan ameli birer pislik dedi. Bu adamsa bu içkiyi içerken besmele çekiyor. Bu ne demektir? Aşağılıyor. Allah'ın adıyla haram işliyor. Haramı Allah'ın adıyla işlediğin zaman o haram olmaktan çıkar. Artık küfür olur. Şimdi bir ortamda toplanmışlar. Tamam, diyalogçuların zaten sapık olduğu, ehl-i sünnetten ayrıldığı, milleti Hristiyanlığa teşvik ettiği belli. Tamam da Kur'an'ın orada ne işi var? İçkinin Kur'an'ın mekanda ne işi var? Tamam, insanlara Kur'an okuyacaksın orada, olabilir. Onlar da çıkacaklar, ayin yapacaklar, olabilir. İçkinin orada ne işi var? Olayı düzenleyen kim? Özellikle araştırdım. Olayı düzenleyen Avrupalılar mı? Hristiyanlar ya da Yahudiler mi? Yoksa Müslümanlar mı? Olayı düzenleyenler Müslümanlar. İçkiyi servis edenler Müslümanlar. İçkili bir yerde Kur'an okutanlar Müslümanlar. Bu hocayı çağıranlar da Müslümanlar. Hadi hepsini bir tarafa bıraktım. Bunların hepsi sapık. Bu hocayı ben çok severim. Sesi çok güzeldir ve samimi bir adam gibi görürüm. Bir defa arkadaşlarım beni davet etti. Gittik camiye şeyini dinlemeye. Kur'an okuyuşunu, tilavetini dinlemeye. Gerçekten kıraati çok güzel bir adam. Ama ufak bir dünya menfaatine içki sofrasında Kur'an okunmaz. Hocam, hocam bu gece senin affolman için dua edeceğim. Bütün kardeşlerimin huzurunda söz veriyorum. Allah Teala bu hocamızı affetsin. Amin. Amin. Bak öyle bir şey yapıyorsun ki elfazı küfre gider bu iş. Hakkında hüküm vermiyorum, sadece fiili söylüyorum. İçki içilen bir yerde Kur'an okuyamazsın. Okuyamazsın. En liberal bir adam bile, bizim Türklerden liberal ne demek? Her şey serbest olduğu bir dünya isteyen adam demektir. En liberal adam bile ya kardeşim diyor. Önümüzde içki şişeleri vardı diyor. Oradan hoca çıktı Kur'an okudu. Şaşırdım kaldım diyor. Elim ayağım birbirine dolandı. Ne yapacağımı şaşırdım diyor ya. Hayatımda ilk defa böyle bir olayla karşılaşıyorum diyor. En liberal adam bile utanmış ya. Siz nasıl insansınız? Yüzünüz hiç kızarmıyor. Utanmıyorsunuz. Bunların niyeti, aralarında niyeti çok güzel insanlar var. Tabanda çok ihlaslı, çok samimi insanlar var. Ama doğru niyet kurtarmaz ki. Senin niyetin istediği kadar güzel olsun. Almışsın cehenneme bileti. Diyorsun ki ben Kabe'ye gideceğim. Bu kapı Kabe'ye çıkmaz. Bu uçak Kabe'ye gitmez. Ateşe gider bu uçak. Bu yol ateş yolu. Kur'an ve hadisler böyle söylüyor. Allah rızası için kardeşim. Uyanın, uyandırın.